Paps, cihazınıza leke bırakmaz ve zarar vermez. Aldığınız Paps çeşidine göre şu sürelere gidebilirsiniz. Cihazınızı paketten çıkan temizleme mendilleriyle toz kalmayacak şekilde temizleyin. Toz kalmadığından eminseniz artık kaplama işlemine geçebiliriz. Kaplamanın taşıyıcı kağıdı tüm işlemlerde gerekli olacaktır. Lütfen atmayınız. Kamera lensinizi koruma altına alın. Lens çevresi ince olduğundan üzerinden tekrardan geçilmesi gerekir. Kaplamayı taşıyıcı kağıt üzerinden yeniden pozisyonlayın. Kamera kısmına göre hizalayın. Hizanız doğru olana kadar deneyebilirsiniz. Taşıyıcı kağıdı çıkartmadan önce açıkta kalan kısımları hafifçe yapıştırın. Taşıyıcı kağıdını dikkatlice ayırın. Önce orta kısmını yapıştırın, sonra kenarlara doğru yapıştırma işlemine devam edin. Saç kurutma makinesi ya da fön makinesi dışında herhangi bir cihaz kullanmayın. Kaplamayı ısıtın ve taşıyıcı kağıtla kamera çevresinde kalan hava boşluklarını yok edin. Şimdi papslandınız. Kaplamanın taşıyıcı kağıdı tüm işlemlerde gerekli olacaktır. Lütfen atmayınız. Kamera lensinizi koruma altına alın.
Lens çevresi ince olduğundan üzerinden tekrardan geçilmesi gerekir. Kaplamayı taşıyıcı kağıt üzerinden yeniden pozisyonlayın. Şarj çıkışına göre hizalayarak yapıştırın. Eğer doğru hizalayamazsanız aynı işlemi tekrarlayın. Kamera kısmına göre hizalayın. Hizanız doğru olana kadar deneyebilirsiniz. Taşıyıcı kağıdını dikkatlice ayırın. Önce orta kısmını yapıştırın, sonra kenarlara doğru yapıştırma işlemine devam edin. Kenar kısımlarını saç kurutma makinesiyle ısıtarak yapıştırın. Köşeleri uygulamadan önce arka camın köşe kısımlarını yapıştırmanız gerekmektedir.
Daha sonra köşeleri ısıtarak arka kaplamanın köşe kısımlarına hizalayarak uygulayın. Eğer köşeyi kapladığınızda kısa kalırsa, kaldırıp daha fazla baskı uygulayarak yapıştırın. Eğer köşeyi kapladığınızda uzun kalırsa, kaldırıp daha az baskı uygulayarak yapıştırın. Diğer köşe kısımları da aynı şekilde yapıştırın. Şimdi papslandınız. Eğer bir sorun yaşarsanız sistemimizde bulunan destek kısmından bize ulaşabilirsiniz. Yaşanılan sorunlar hakkında detaylı görsel çekmeyi unutmayın.
Tüm ürünler PapsCover garantisindedir. Hadi sen de hemen Papslan.